Nimeti, at gözünden artık n'olur gafleti. Allah açtı sana sekiz cenneti, kalbini gönlünün aldan öyle gel. Kalbini gönlünün aldan öyle gel, verden öyle gel, Sedat öyle gel. Dünyada fırsatın var, aman kaçırma, devlet kuşu baştan olur uçurma. Dünyadan ömrünü boşa geçirme, kalbini gönlünü aldan öyle gel. Sedat öyle gel, kardeş öyle gel, n'olur öyle gel. Önünde yürüyor, görmen mi muhlis? İnsanı cehenneme götürür nefis. Erenlerden kurulmuş kardeşim meclis. Kalbini gönlünü al da öyle gel, Sedat öyle gel. Evliyalar ile yapılmış kardeş bu meclis. Kalbini gönlünü al da öyle gel. Mevla'nın zikri olsun senin dilinde, bülbül ol gel Muhammed'in gülünde. Buram buram Allah aşkı yansın gönlünde, kalbini gönlünü al da öyle gel. Sedat öyle gel, kardeş öyle gel, nur öyle gel. Sen kavunları satarken biri de seni satar. Nazik beden cehennemde nasıl yanar? Bir gün durağın olacak mezar. Kalbini gönlünün aldan öyle gel, Sedat öyle gel. Bir gün durağın olacak mezar. Kalbini gönlünün al da öyle.